Evet arkadaşlar, Hardcore serimizin ikinci bölümündeyiz. Hatırlarsanız klavye ve fareyle Hardcore'de bir serimiz vardı. Burada bir creeper patlamıştı. Biz kendimize bot yapacaktık. Ama creeper çalışma masasını patlatmıştı. Sonra biz de harika dedik. Sonra seriyi orada bitirmiştik ilk bölümünü. Şimdi devam ediyoruz. Bir dakika, ben bir şu kapıyı kapatacağım ya. Klavye ve fareyle oynamaya oynamaya bildiğiniz oynamayı unutmuşum. Ya bayağı oldu oynamaya. Sonra bir daha oynadım ama onun dışında. İnşallah gene creeper patlamaz. Amin. İnşallah patlamaz. Geldim, 2 dakika bir işim çıkmıştı da bir şeye baktım. Tamam, şimdi geldim. Şunu şuraya koyayım. Tamam, artık kesmem. Kesmem. Bana birisi bir şey sordu da ondan 2 dakika kestim. Yani arkadaşlar, ben bunu bilerek kesmiyorum. Hatta videoda onun sesini duyarsınız. Neden? Kapı sesi geliyor. Birisi bana bir şey soruyor. O yüzden kesiyorum işte. Aa, yemek. Şimdi bu bölümde yemek sorunumuzu hallederiz. Belki ev yaparız. Bana şey, o neydi adı, unuttum. Ne oluyor ya? Hardcore yeşillendirme, endi yeşillendirme şey vardı ya, çok fazla şey yorum geldi. Birisi şey demişti hatta bana. Hard endi devam ettireceğim ama birisi şey demişti. Hatırlarsan hardcore serin vardı, öyle bir şey demişti. Şimdi unuttum. Mağara var ama girmem. Creeper var. İnşallah yanımıza gelmez. Bay bay. Ben buradan kaçar. Birkaç bakır alacağım. F5 ile alsam iyi olur.
Harika. Bloğumuz yok. Creeper patlaması ilk defa bir işe yarayacak. Yaradı daha doğrusu. Geri S tuşu. Bu bölümde klavye yanacak büyük ihtimal. Önce ihtimal. Aa, ben bu bölümün başlangıç mesajını yazmayı unuttum. Bu klavyede tab tuşu var mı? F3 B tuşuna basınca şöyle bir şey oluyor. Nerede be? Böyle bir şey oluyor. Bir tekne clutch gelir mi? Gelmedi. Aha da kırıldı. Şimdi yavaştan ev işlerine geçsek diyorum. Bir de yemek. Bir demir daha olsa su kovası yapardım ama yok. Şimdi şey yapacağız. Ben yakında öleceğim gibi duruyor. Hayır. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Tamam, tamam. Ben klavye fareye alışık olmadığım için çok iyi oynamıyorum. Bir tane zombi bizi takip ediyordu. Başka inek var mı? Var mı? Aa, gece oluyor. Dur dur dur. Hayır. Ne yaptım ben ya? Tamam. Aa. Aa, ben ne? Ben bu arada Instagram hesabımı açıkladım. Videoyu gördünüz mü bilmiyorum. Instagram hesabım Ohacıoğlu. Ömer Hacıoğlu yazarsanız da çıkıyor. Ohacıoğlu da yazarsanız çıkar. Basılı tutunca değil de böyle olunca daha iyi. Bassam mı? <laughs> Basmayacağım. Şimdi evimizi yapmak için bana baya bir ağaç gerek.
Başlayalım. Oha. Ben normalde böyle ev yapmayı falan sevmem ama yapacağım. Seri için. Bir dakika, bu bizim geldiğimiz miydi? Az önce gördüğümüzmüş. Az önceki dibimizdeymiş. Biz burada durduğumuz yeri görmemişiz. Oradan gitmişiz. Şuradan gelmiş. Hatta pardon, şu akasya biyomunun oradan buraya dolanmışız. Yuh yani. Biz burayı görmemiş miyiz? Kılıç. Kedi gel buraya. Şimdi yavaş yavaş kediye yaklaştım. İki tane kedi vardı. Yavru olanı kaçtı. Büyük olanı duruyordu. Full vurdum ama yetişemedim. Devam etti. İlerliyordu. Ve sonunda kedi ölümsüz mü? Hayvanlara saygı. Tam ya, evcilleştiririm daha sonra. Zaten bir sürü dolmuyor mu? Bu sırada nasıl? Of, baba pro. Bir fotoğraf çekilelim. Bir daha F5 basacağım, harika ben de. Fotoğraf F2 ile şey yapılıyor, çekiliyor. Benim klavyemin markasını unuttum. Kutusunu da çöpe attık. Yani size de verebilirdim ama unuttum. Fotoğraf F2 ile çekiliyor. Papağan. Dur dur papağan, lütfen kaçma, lütfen lütfen. Ben daha önce papağan evcilleştirdim, çok güzel. Bak dur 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 dur. Gel gel. Lütfen lütfen. Aha. Hadi. Let's go. Papağanımız var. O bizi takip ediyor artık. Domuz eti almış. Oyuna mı almıyor? <gasps> Aa, ilk bölümdeki maden. Burada da maden vardı. İlk bölümde yapamadığım şeyi deneyeceğim. Evet. Hadi yapalım. Yapıyorum. Yaptım. Yaptım. Yaptım.
Lan niye kırılmıyor bu? Elimdeki baltayla kırılıyor. Bindim. Aa, boşluğa basınca da iniyor, shift'te de. Bunu yeni keşfettim. Bakın papağanımız bizimle. Şimdi yukarı çıkacağız papoş. Gel buraya papoş. Papoş. Bunu adına ne koyabiliriz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben papoş koyabilirim yorum gelmezse. Papoş. Papa papa papa. Ya bu bölümde ev yapmam belki. Klavye ve fareyle oynamak gayet kolay aslında alışınca ama tekniğini biraz kavramak gerekiyor. Ben tavuk, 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 tavuk. Tavuk ölümsüz vurulmuyor. Bu arada Minecraft'ın APK mı diye sormayın. Ben bunu parayla yükledim. O zaman APK diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Tabletimdeki de parayla. Güncelleyebiliyorum. O iyi yanı var. AFK oldu mu güncellenmiyor diye biliyorum. Arkadaşımda APK'sı var da o güncelleyemiyor. Silip tekrar yüklemesi gerek. Ama ben parayla yükledim. Neyse. Arkadaşlar yeni bir şey keşfettim. F10'a bastığımızda F9'du galiba. Niye olmadı? Ha bak F8'e bastığımızda köşedeki şey hareket ediyor. Burada mı durması daha mantıklı, burada mı? Burada. <laughs> Bir dakika, ben şu F3B'ye bir daha basacağım. 4 clapping, 3 atama kaldırıldı, 2 atama, 1 atama kaldırıldı. 4'e basacağım. 4 nerede? Klavye 4 yok. Bekle. L'ye bastım. L3. L3. 4 yok. 4 yok. 4 yok. 4 nerede? 4 yok. Aa, varmış. Ha. Bu envanter slotunu değiştirmek için. O tuşlar ama eğer ki B'ye basıp 4'e basarsam, ha bakın öyle oluyormuş. Bir dakika, bir kendimizi alkışlayalım.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün hardcore serimize devam ediyoruz. Nasıl? Çok güzel bence, değil mi? Beğendiniz, beğendiniz. Beğendiniz. Klavyeyi yaktım. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırayım. Görüşürüz.